Merhabalar. Ben Üsküdar Üniversitesi Tıp Fakültesi NPİSTANBUL Beyin Hastanesi Beyin ve Sinir Cerrahisi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Mustafa Bozbuğa. Beyin ve sinir cerrahisi, diğer adıyla nöroşirurji, sinir sisteminin yani beyin, omurilik ve sinirlerin cerrahi gerektiren hastalıklarının tanısı ve cerrahi tedavisini gerçekleştiren bir branştır. Bunun yanı sıra beyin cerrahisi ilişkili alanlarda bilimsel klinik çalışmalar ve bilimsel deneysel çalışmalar, araştırmalar da gerçekleştirir. Böylece beyin ve sinir cerrahisi dediğimizde bilimsel bilgi ve teknolojiyle bağlantılı bunu esas alan, bunun yanında bunu pratiğinde hasta tanısı ve cerrahisinde uygulayan, bir taraftan da bilimsel çalışmalar yapan ve vazgeçilmez unsur olarak da eğitim ve öğretim yapan bir branş olarak düşünebiliriz. Bu alanlar tabii birbirinden kopuk alanlar değildir. Pratikte hepsi iç içe birlikte ilerlerler ve birbirlerine katkıda bulunurlar, birbirlerini beslerler. Beyin ve sinir cerrahisinin alanına giren hastalıkları ana grup olarak çok çok kısaca söylemek gerekirse en çok bizim meşguliyetimizi kapsayan alan hastalık grubu tümörlerdir. <clears throat> Bu tümörler kafa içinden, beyinden çıkan primer tümörler, yani beyin hücrelerinden çıkan çok sayıda tümör çeşidi ya da beyin kanlanması son derece yüksek bir organ olduğu için diğer organların tümörlerinden beyne gelen, sıçrayan metastaz dediğimiz tümörlerdir. Bu grup içinde tabii ki beyin, omurilik birlikte düşünmek gerekiyor. Bir başka ana grup beynin damarsal cerrahi hastalıklarıdır ki bunlar anevrizma dediğimiz baloncuklaşmalar, arteriovenöz dediğimiz, arteriovenöz malformasyon dediğimiz damar yumaklarıdır ve bunlar son derece ağır klinik tablolar yapan hastalıklardır. Bir başka cerrahi damarsal hastalıklar içinde de beyin kanlanmasını iyileştirici ameliyatları söyleyebiliriz. <clears throat> Bunun dışında kafa tabanı cerrahisi Önemli ve zor bir alandır beyin cerrahisi içinde. Çok yaygın olması ve önemine ithafen spinal cerrahi, yani omurga ve omurilik hastalıkları ki bunları bel fıtıkları, boyun fıtıkları, kanal daralmaları ya da çeşitli omurga ve omuriliğin cerrahi gerektiren, yani hem omurganın sağlamlığını hem de omurilik ve sinirlerin rahat bir şekilde olmasını, bası altında olmamasını sağlayan ameliyatlar olarak düşünebiliriz. Bir başka ana grup pediatrik beyin cerrahisidir. Burada doğumsal ya da sonradan kazanılan çocuk hastalardaki hastalıklar ki bunlar kafa şekil bozuklukları, hidrosefaliler, omurgadaki omurga ve omurilik anormallikleri başlıca hastalıklardır. Bu grup içinde değerlendirilebilecek. Bir başka önemli grup travmalardır. Çarpma, düşme, trafik kazaları gibi olaylarda ortaya çıkan kafatası, beyin ve omurga, omurilik yaralanmaları son derece sık görülen ve ciddi sonuçları olan ve beyin cerrahisinin meşguliyet alanına giren bir hastalık grubudur. Ağrıları söyleyebiliriz. Beyin cerrahisinin ilgilendiği, özellikle cerrahi tedavisini gerçekleştirdiği ve son derece etkin olduğu mesela trigeminal nevralji bunlara bir örnek olabilir. Bunun dışında fonksiyonel cerrahi dediğimiz çeşitli dejeneratif bozukluklarda, örneğin Parkinson'da, ileri Parkinson'da ilaca cevap vermeyen Parkinson hastalarında yapılan fonksiyonel cerrahi girişimler vardır. Beyin ve sinir cerrahisi yüksek donanımlı bir hastaneyi, merkezi, bunun yanında çok farklı branşlardan ekip halinde çalışan ileri uzmanlık düzeyinde multidisipliner bir ekibi ve emek yoğun bir çalışmayı gerektiren branştır. Bunun sonucunda elde edilen başarı oldukça yüksektir. Hastaların şifaya kavuşma oranları, hastaların iyileşme oranları çok yüz güldürücüdür. Ve bu teknolojinin, bilimsel bilginin artması, deneyimin artmasıyla günden güne daha da iyileşmektedir.